Merhaba arkadaşlar, craftrise'ın yeni bir bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şapkamız ve kanadımız var. Bunları nasıl aldık? Daha demin bir kod yolladı sunucunun sahibi Discord adresine. Oradan hemen aldım, kullandım ve hemen size bu bilgiyi vermek istedim. Ee, neden verdiler böyle bir şey? Neden verdiler? Şimdi şunu şuradan şöyle vurabilir miyiz? Vuramadık. Ee, iki saatlik bir sunucu erişememe gibi bir sorun oldu. O yüzden kurucu da bunu bir şey olarak herkese bir şey verdi. Kardeşim sen, bir, sen bize ışınlanıyorsun da sen bir uza şuradan, tamam mı? Sen bir oradan uza, bir daha ışınlanma. Şimdi şuradan seni de bir vuralım. Kardeşim sen de bir uza. Aşağıda ben e, eğer Discord kullanmayanlar varsa o yüzden o kardeşim benim gel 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 gel, gel, gel bakalım. Sen de öl. Discord kullanmayanlar varsa aşağı bu iki günlüğüne kullanabilecek şapka ve kanadın kodunu aşağı koyacağım. İsteyen herkes kullansın diye. Kullanmak istemeyen de varsa kullanmasın. Bizi hiç ilgilendirmez. Biz oyunumuzu oynayalım. Biz bilgilendirmemizi yapalım yeter. Şöyle bakalım var mı birileri. Şurada bir tane adam var. Onu alırsak çok güzel olur. Çok güzel olur. Çok güzel olur. Çok güzel olur. Oyunu kazanırız. Oyunu kazanırız. Çok güzel olur. Çok güzel oldu. üç kişi kaldı. Bakalım neredeymiş. üç kişi neredeymiş? Bir kişi şunun üstünde mi? Yok. Şurada biri varmış. Abi yapma abi. Abi lütfen abi. Abi yapma abi. Hop. Kardeşim benim, ne yapıyorsun? Tamam tamam hadi. Hadi ben gitmiş gibi yapıyorum. Sen oradan yol yap kendine. Tamam mı? Tamam mı? Sen oradan kendine yol yap. Tamam tamam. Yo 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 gel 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 gel. Kardeşim benim, sen de olta kullanıyorsun, ben de olta kullanıyorum. Sakın bana küfür etme aşağıdan. Ve oyunu kazandık gördüğünüz gibi. Yine her zamanki gibi oyunu kazanıyoruz. İkinci parttan devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci parta hepiniz hoş geldiniz. Hemen bu oyunu da hızlıca bitirelim. Çünkü benim çıkmam lazım. Şimdi şuradan şöyle alalım. Hop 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 hop. Giyelim hemen hepsini. Tamamdır kardeşim. Kaskı da giy. Tamam mı kardeşim? Hemen şuraya git. Çünkü buraya geliyor hemen adam. Tamam mı kardeşim? Şimdi şunları hemen değiştir. Oyunu hızlıca kazanalım. Kardeşim on beş canın kaldı. Hala yol yapıyorsun. Yapma. Ben olsam yapmazdım. Şimdi hemen geldik, hemen geldik, hemen geldik, hemen geldik. Şunu kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Hop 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 hop. Şöyle hemen şey yapıyoruz. Tabii ki de yemedi arkadaş. Tamamdır, biz setimiz çok iyi. Bay bay. Ölmedi, çok kötü. Ölmedi. Burada bir fight var. Burada bir fight var. Burada bir fight var. Aman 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 aman. Evet, yani iki üç kişi aldık. iki kişi almışız. Bu videomuza buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İşte dediğim gibi aşağı kodu bırakacağım. Herkes kullansın. iki gününde bedava. Kendinize iyi bakın. Yorum ve like atmayı unutmayın. Bay bay.